Evet, ben sabah bir dosya incelerken e, olay meydana geldi. Tabii öncelikle sirenler bizi hem yangın olması sebebiyle yönlendirdi. Yangın merdivenlerinden çıkışımızı sağladılar. Orada da gayet hiçbir duman ve tehlikeye maruz kalmadan aşağıya kadar indik. Dolayısıyla bütün bina sakinleri herhangi bir zarar görmeden aynı yöntemle e, tahliye edildi efendim. Anonslar yangın merdivenlerini kullanmamız, asansörlerin çalışmadığı ve yangın merdivenlerine yönelmemiz şeklinde sık sık e, ve acil bir şekilde ifadelerle e, sürekli tekrarlanmak suretiyle e, yapıldı.
Yani çok kalabalık mıydı o sırada mesela sizin bulunduğunuz otuz birinci kat mıydı?
Yani yani yok, bina çok kalabalık değildi.
Hı.
Yani binanın normal nüfusunun zannedersem dörtte biri kadarı o anda binadaydı diye tahmin ediyorum.
Hı.
Çünkü dışarıda çıktığımızda çok yoğun bina sakinleri çok fazla değildi. Sonuçta bin iki yüz kişinin ikamet ettiği bir yer.
Yani üç yüz kişi, iki yüz elli üç yüz kişi gibi öngörüyorsunuz, öyle düşünüyorsunuz.
Ee, büyük bir kısmı çıkmıştı zannedersem işe veya tatile. O nedenle de biraz daha bir sıkıntısız oldu.
Evet. Yani böyle inişlerde o yönlendirmeyi takip ederseniz rahat bir şekilde birkaç dakikada inebildiniz yani.
Evet, yani ben gayet başarılı buldum binanın bu konudaki yönetimi ve binanın uygulamasını, yönlendirmesini. Hazırlıklı olduğunu düşünüyorum. Binanın hazırlıklı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden de biraz sıkıntısız bir geçiş oldu diye düşünüyorum.
Anladım. Ee, orada tabii şu da çok önemli. Soğukkanlı bir şekilde mesela otuz birinci kattan inmek ne kadar sürdü Sayın Akdoğan?
Vallahi herhalde on dakika falan sürdü zannederim.
Hı hı.
Orada önemli olan şuydu.
Evet.
Yangın merdivenlerinde herhangi bir dumanın olmaması da bizi biraz rahatlattı. Yani yangın merdivenlerinde yangına ilişkin herhangi bir emare söz konusu değildi.
Burada bugün de görüldü ki Polat Tower binası, burada Adnan Bey, Adnan Polat, Murat Bey, proje müdürü Namık Ünlü, hepsinin ismini çok rahatlıkla sayabilirim. Gerçekten bu projeyi yaparlarken son ince detayına kadar her şeyin en iyisini yapmak istediler ve son derece teknolojik bir bina yapmak istediler.
Hı hı.
Ve hep dışarıdan örnekler alınarak, örnekler araştırılarak bu proje tasarlandı. Yüksek katlı bir bina olduğu için tabii yangın riski, deprem riski veya doğal gazla ilgili riskler burada hep ön plandaydı.
Evet.
Ve bir yüksek binada olması gereken tüm önlemler. Burada tabii sadece akıllı bina otomasyon sistemi değil, hani her şey dayanıp gelip akıllı bina otomasyona dayanmamalı. Bu sistemin yönettiği elektriksel, mekaniksel sistemler var.
Hı hı.
Evet.
Bunların tasarımını yapan makine proje, makine mühendisleri, elektrik mühendisleri hepsinin ortak bir çalışmasıdır. Yüksek katlı binalarda önemli olan unsurlardan bir tanesi istatistiklere bakıldığı zaman çoğu zaman e, yani dumandan zehirlenerek boğulmalar veya Allah korusun ölmeler yaşanmaktadır.
Evet. Evet.
Dolayısıyla böyle bir yangın anında duman tahliyesi çok önemlidir.
Hı hı.
Ve yangın olan bölgeye oksijen girişinin kesilmesi gibi noktalar önemlidir. Ve bununla ilgili tasarlanmış yangın algılama, yani bir yangın olası durum algılandığı andan itibaren yapılması gereken aksiyonlar bir bir belirlenmişti ve bunların çok kısa bir sürede devreye girmesi gerekiyordu. İşte burada duman tahliye sisteminin çalışması, basınçlandırma fanlarının çalışması, yangın anonsunun devreye girip insanların uyarılması, yüksek bir bina, burada doğal gazla çalışan kazanlar var, ısıtma kazanları var ki bunlar da çatı katında.
Hı hı.
Dolayısıyla baktığınız zaman aslında yukarıya kadar giden bir doğal gaz var. Bu bir riskti ve bizim senaryomuzda da yangın algılama esnasında veya olası bir depremde de deprem sensörüyle depremi birkaç saniye öncesinden algılayıp doğal gaz vanasını kesmeye varan bir dizi senaryolar vardı.
Hı hı.
Bugün bunların hepsinin düzgün bir çalış, bir şekilde çalışmış olduğunu görmek nasıl Murat Bey'i, Adnan Bey'i mutlu ettiyse inanın bizi de çok mutlu etti. Kimseye bir zarar gelmemiş olması gerçekten çok güzel bir şey.
Hı hı.